Merhaba, bugün dokuzuncu sınıf eis kitabımızda yirmi beşinci föyde ısı ve sıcaklık kavramına devam ediyoruz arkadaşlar. Burada katı ve sıvılarda genleşme ve büzülme olaylarının günlük hayattaki etkilerinden bahsedeceğiz. Öncelikle genleşme ne demek? Genleşme arkadaşlar bir maddenin ısı alarak moleküller arasındaki uzaklığın artmasına biz genleşme denir arkadaşlar. Neymiş? Genleşme. Isı veren maddelerin boyutlarındaki azalmaya ise ne diyoruz arkadaşlar? Büzülme olarak ifade ediyoruz. Günümüz koşullarda yüksek binaların ve uzun köprülerin yapım aşaması çelikten yapılan malzemeler ağırlık verilmektedir. Çelik sıcaklık etkisiyle genleşebilen bir metal olduğundan mühendislik hesaplarına genleşme etkisi dahil edilir. Aynı olay tren raylarında ve özel gözlenir ve genleşme payları bırakılır. O yüzden arkadaşlar biz günlük hayatta rayların arasında boşluk vardır. Bunun nedeni nedir? Tasarruf değil tabii ki de. Ne oluyor? Sıcak aylarda metaller genleştiği için birbirine yaklaşıyor. Eğer biz bunları hiç boşluk bırakmadan yaparsak raylarımız şu şekilde döner arkadaşlar. Yani bozulur. Ya da e, elektrik telleri, çelik köprüler, çelik yapılar tamamen bununla ne yapılır arkadaşlar? Düşünerek yapılır. Evet, genleşmenin bağlı olduğu değişkenler neler? Öncelikle genleşme kesinlikle maddenin cinsine, sıcaklığına ve madde miktarına bağlıdır. Peki maddenin cinsine nasıl bağlı? Maddenin birim uzunluğunu bir santigrat derece değişmesi durumunda uzunluğunda gözlenen değişim miktarına boyca genleşme katsayısı denir arkadaşlar. Bu nicelik maddenin cinsine bağlıdır. Birimi bir bölü Kelvin'dir. Boyutları aynı olan iki maddenin sıcaklıkları eşit miktarda arttığında genleşme katsayısı büyük olan madde daha fazla genleşir. Aynı şekilde bu maddenin sıcaklıkları eşit miktarda azaltıldığında o kadar da ne yapılır arkadaşlar? Büzülür diyoruz. Yani şunu düşünün. Genleşme ile büzülme doğru orantılıdır. Bir cisim ne kadar çok genleşirse o kadar da büzülür arkadaşlar. Peki sıcaklık değişimi. Maddelerin sıcaklıklarından değişim ne kadar fazla ise uzama ya da büzülmesi o kadar fazladır. Madde miktarı, genleşme ve büzülme miktarı maddenin ilk hacmiyle doğru orantılıdır. Mesela bir metre bir santim uzuyorsa arkadaşlar iki metre iki santim uzayacak, yani doğru orantılı. Genleşme maddenin tüm boyutlarına geç gerçekleşir. Ancak metal çubukların kalınlığı boylarına göre ihmal edilebilir. Bu durum ince ve uzun bir telde uzama miktarı ile boy ile doğru orantılıdır. Levha gibi maddeler yüzeyce genleşme, küresel gibi üç boyutlu maddeler ise hacimce genleşme olur arkadaşlar.
Mesela sıcaklığı delta T kadar arttığında boyca uzama miktarı ilk boya, genleşme katsayına ve sıcaklık değişimine bağlıdır. Bu nerede? Bir iletken telde. Peki iki boyutlu cisimlerde arkadaşlar buna tek boyutlu diyebilirsiniz. Bu da iki boyutlu cisimlerde kime bağlı? İlk alana bağlı arkadaşlar. Tabii ki de sıcaklık değişimine bağlı ve kime bağlı? iki lambdaya bağlı. Alanca genleşme katsayısı. Hacimce genleşme katsayısı yani üç boyutlu. O yüzden lambdayı üç lambda alırız. İlk hacme bağlı, sıcaklık değişime bağlı ve üç lambdaya bağlı olarak değişir ve doğru orantılıdır. Evet, genleşme ilgili özellikler. Bir, sürtünmesiz bir ortamda serbest halde bulunan katı cisimlerin sıcaklıkları artıldığında boylarındaki geometrik oranlar sabit kalacak şekilde genleşir. Cismin boyutları arasında kalan açılar değişmez. Yani nasıl hocam? Elimde şöyle bir dairem var. Açısı teta kadar, yarıçapı R kadar. Ben bunu sıcaklığını arttırdığım zaman benim sıcaklığım şu şekilde artıyor arkadaşlar. Her noktadan eşit miktarda artar. Kesinlikle teta değişmez. Ama yarıçap ne olur? Artar diyoruz. iki. Cisimlerin sıcaklığı arttığında içten dışa doğru genleşir. Bu yüzden cismin içindeki boşlukların hacmi de artmak zorundadır. Evet, örnek birinci sorumuza devam ediyoruz. Maddeler ısı alışverişi sonucu genleşmektedir. Buna göre hangi olayların hangileri genleşme sonucunda olabilir? Kavanoz kapaklarının sıcak su içerisine girdiğinde açılması genleşmedir. Isınan havanın yükselmesi, gazın elektrik tellerinde yazın elektrik tellerinin uzaması tamamen nedir arkadaşlar? Genleşme ile ilgilidir. İkinci sorumuzdayız. İçi dolu küp şeklinde metal bir cisme ısı veriliyor. Hal değişimi olmadığına göre yargıların hangileri doğru? Yani sıcaklık değişimi var. Cismin hacmi artar. Cismin kütlesi kesinlikle değişmez. Cismin öz kütlesi hacmi artacağı için ne olur? Azalır. Üçüncü sorudayız. Aynı maddeden yapılmış şekildeki X, Y çubukların sıcaklıkları delta T kadar artırılmaktadır. Buna göre şimdi aynı maddeden yapıldıysa genleşme katsayısı her biri nedir? Daha fazladır. Fakat bir maddenin uzama miktarını ilk boyu ne kadar fazlaysa benim genleşme miktarım o kadar nedir? Fazladır. O zaman aynı sıcaklık veriliyor, aynı genleşme veriyor. Demek ki ilk uzmaya bakacağım. Yani ilk boya bakacağım. İlk boy ne kadar fazlaysa benim genleşmem o kadar nedir? Daha fazladır. O zaman D bir artar ve D iki ne yapacak arkadaşlar? Aradaki mesafeler artar. Evet, dördüncü sorudayız. Biraz önce yapmıştık. Bir kısmı şekildeki bir kesilen metalden yapılmış O merkezi R yarıçap dairesel levhanın sıcaklığı artırılıyor. Dairesel levha sürtünmesiz düzlem üzerinde bulunduğuna göre açı ve yarıçap nasıl değişir? Biraz önce dedik. Her noktadan kesinlikle eşit artacağı için arkadaşlar açı değişmez ama R kesinlikle ne olur? Artar diyoruz.
Evet, çözümlü örnek. Metal çifti diyoruz arkadaşlar biz buna. X, Y metal çubukları birbirine perçinleşmiştir. X'in boyunca uzama katsayısı Y'ninkinden daha büyüktür. Çubuklar sıcaklık eşit miktarda artırılırsa görünümler aşağıdaki hangisi gibi olur? Eğer bunlar benim yapışık çiftlerimse X daha çok uzayacağı için X'in uzama miktarı daha fazla olacağı için X Y'nin üzerine biner arkadaşlar. Aynı burada olduğu gibi. O yüzden X'in genleşme katsayısı Y'den daha fazladır diyoruz. Evet, örnek beşinci sorumuz. Bak burada olduğu gibi. Şöyle diyorum ben kısaca. Kim kimin üzerine binmiş? L, K'nın üzerine binmiş. Demek ki L'nin genleşme katsayısı nedir? K'dan daha fazladır. Kim kimin üzerine binmiş? L, M'nin üzerine binmiş. Ama bakalım soruda ısı veriliyor yoksa alınıyor mu? Eşit uzaklıkta birbirine perçinlenmiş K, L, M metal çubukları K'nın sıcaklığı artırılıp L, M'nin sıcaklığı azaltıldığında diyor. Şimdi azalıyorsa biz şunu biliyoruz. Kim daha çok genleşiyorsa o kadar da büzüşmek zorunda. Bakıyorum. Soğutulduysa arkadaşlar kim daha çok büzüşmüş mü? Demek ki M'nin genleşme katsayısı L'den nedir? Daha büyüktür. O zaman L büyüktür K'dan. Doğru mu arkadaşlar? L büyüktür K'dan, M de büyüktür L'den, M L K olarak ifade ediyoruz. Evet, altıncı soruda metalden yapılmış bir levhanın içerisinde boşluk bulunmaktadır diyor. Sürtünmesiz düzlem üzerinde bulunan levhanın sıcaklığı artırılırsa, şimdi sıcaklığı artırırsa hem içten nereye doğru olacak dedik, dışa doğru olacak. X kesinlikle ne olur? Artar. Aynı zamanda içten dışarıya olduğu için madde miktarı daha fazla olduğu için Y de ne olacak arkadaşlar? Artar. Yani ikisi de kesinlikle artmak zorunda. Yedinci sorudayız. Şekildeki dairesel K levhası R yarıçaplı dairesel L levhası şekildeki çıkartılmaktadır. Buna göre işlem hangisi tek başına yapıldığında L K'nın içinden geçebilir diyor arkadaşlar. L yapıldığında L K'nın içinden geçebilir. K'yı soğutup L'yi ısıtma bu olmaz. Yalnız K'yı soğutma bu da olmaz. K L eşit miktarda ısıtılırsa kesin içinden geçebilir. Evet, geçiyoruz. Sıvılarda genleşme arkadaşlar. Biz biliyoruz ki sıvıların bir hacimleri var ama ne yazık ki şekilleri yok. Ne yapıyorlar? Bulundukları kabın şeklini alıyorlar. O yüzden bulundukları kabın şekilleri kaç boyutlu arkadaşlar? üç boyutlu. üç boyutlu olduğu için sıvıları biz hacimce genleşme olarak ifade edebiliriz. Çünkü ben bir sıvıya bir ısı verdiğim zaman ne yapacak? Eşit miktarda moleküller arasındaki uzaklık artacak. Ve kaç boyutlu artacak arkadaşlar? üç boyutlu. üç boyutlu artış da nedir? Hacimce genleşmeye bağlıdır. Peki hacimce genleşme miktarı neye bağlıydı? İlk hacme bağlı. Kaç boyutlu? üç boyutlu. Bir de kime bağlı? Sıcaklık değişimine bağlı olmak zorunda olarak ifade ediyoruz. Bir istisnamız var arkadaşlar. Ne? Suyun istisnası diyoruz biz. Unutmayın. İstisna.
Su artı dört santigrat derecede hacmini küçültür. Kaçtan? Sıfırdan dörde kadar. dörtten sonra ise hacmini artırır arkadaşlar. Yine aynı şekilde öz kütlesini sıfırdan dörde kadar arkadaşlar arttırırken dörtten sonra da azaltır. Peki bu neden yapar? Çünkü canlılar, biz biliyoruz ki soğuk bölgelerde göllerin içerisinde canlılar var. Ve biz televizyonlarda görüyorsunuz buzullar ne yapıyor? Daha doğrusu göller donuyor. Üst kısmı donuyor ve alt kısımda canlılar yaşayabiliyor. İşte bu canlıların yaşamasını sağlayan bir etkendir arkadaşlar. Su donarken hacmini arttırıyor. Hacim arttığı için öz kütle azalır ve suyun öz kütlesinden daha küçük öz kütleye sahip olur. Oluşan buz suda yüzer ve buz tabakasını oluşturur ve suda yaşayan canlıların hayatta kalmasını sağlar. Yani içerideki canlılar artı dört santigrat derecede kalabilir. Yani soğuk bölgelerde göllerin üzerine böyle kapak gibi buz bir anda kapanır artı dört sayesinde. O yüzden canlılar içeride kalabilir. <clears throat> Hava sıcaklığı ne olursa olsun arkadaşlar ise eksi yirmi olsun kesinlikle alttaki ne yapmaz? İletmez. Benim şu alt taraftaki bölge artı dört, sıfır santigrat derece kalır. Alt kısmı ise artı dört santigrat derece kalır ta ki aşağıya ininceye kadar. Ama üst kısım K noktası benim havam ne kadarsa eksi yirmi ise eksi kırk ise neyse arkadaşlar o derece kalır diyoruz. Su donarken hacmi artan bir özelliğe sahiptir. Bu durum suyun aykırı davranış olarak bilinir arkadaşlar. Biz istisna diyoruz. Bu özelliğden dolayı buz parçaları suda yüzer. Kış günlerinde su borularında su donarsa hacmi artacağı için borular zarar görebilir, hatta patlayabilir. Arabalarda motorun soğuması suyuna antifriz konularak kış günlerinde suyun donmasını engeller. Çünkü su normalde elimde bu kadar su var. Donduğu zaman arkadaşlar bir bölü dokuz oranında ne yapacak? Artacak. Yani benim buradaki buzum V kadarsa burası dokuz V kadar. Neyim var? Suyum olmak zorundadır diyoruz. Evet, çözümlü örnek. Silindir biçimdeki X, Y, Z kaplarında şekildeki belirtilen sıcaklık değerleri sular bulunmaktadır. Buna göre her kapta su sıcaklığı artı dört artırıldığında hangi kaplar sıvı seviyesi artar demiş. Şimdi artı dört olacağı için hacmi en küçük. Doğru mu arkadaşlar? Artı dört arttırıyorum. Artı sekiz hacmi artar. Artı dört arttırıyorum. Artı on olur arkadaşlar. Hacmi artar. O zaman Y Z'de kesinlikle hacmim yani sıvı seviyem artar olarak ifade ediyoruz. Evet, sekizinci sorudayız. Genleşme önemsenmeyen düşey kesit şekildeki gibi olan kapta sıfır santigrat derece öz kütlesi D olan su sıcaklığı on santigrat dereceye kadar artıyor. Bak her zaman şunu söyleyin. Artı dördü unutmayın arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Su yüksekliği H önce ne olacak? Azalacak. Sonra artar. Doğru mu arkadaşlar? Önce artar sonra azalır demiş. Yanlış. Öz kütlesi önce artar sonra azalır. Sıvı kütlesinin kabın tabana uyguladığı kuvvet değişmez demiş arkadaşlar. Evet, benim ağırlığım hiçbir şekilde ne yapmaz? Değişmez.